Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün P U B G'ye, yani hayatımda bu durumu göreceğimi hiç düşünmüyordum ama bilgisayardaki P U B G'ye Dead by Daylight modu geldi arkadaşlar. Evet, ya ben böyle bir şey beklemiyordum yani. Bayağı direkt oyunu baştan yapmışlar D B D için. Gördüğünüz gibi kurban veya katili seçebiliyoruz. Ee, ilk öncelikle kurban oynayacağım sizin için. Sonrasında ise katili de deneriz diye düşünüyorum. Burada görüyoruz işte oyun başlıyor. Buradan seç diyor. Mesela katili kısa süreliğine kör edebileceğimiz bir flash veriyormuş bize. El feneri yerine geçen. Saklı kalma dikkat et ve katilin görüşü. Bir de smoke veriyor. Toolbox veriyor. Bu da neye yarıyor? Kancaları, bu oyundaki kancalar dolap arkadaşlar. Dolapları belli bir süre yok etmemizi sağlıyor. Ve jeneratörleri daha hızlı yapmamızı sağlıyor. Bir de fırlatabiliyormuşuz katili şaşırtmak için. Birden çok işlevi var. Bayağı güzel. D B D'deki toolbox'lardan daha iyi. Zaten fark ettiyseniz arkadaki müzik de D B D'nin tema müziği. Çok güzel. Her şeyi almışlar resmen. Yani yeniden yapmışlar oyunu. Bir de kendini iyileştirme hızı güçlenmesi veriyor. Yani bir medkit veriyor. Ve de fırlatabiliyorsunuz. Öyle bir şey de var. Killer'a henüz geçmeyeceğim. Killer'da Deathslinger arkadaşlar. Evet, oyun başladı şu an. Aa, ben medkit'le başladım. Çok iyi bu sefer. Sen misin?
Evet, flashbang var bende.
Tamam. <laughs> Tamam, evet.
İki tane.
Evet, şöyle paletlerimiz var arkadaşlar.
Katil geliyor. Katil geliyor.
Çık çık çık.
Çekil. Bloklama beni. Body block atıyorsun bana.
Hop. İndirdim ağzına. Evet, şöyle vault da atabiliyoruz.
Beni kovalıyor.
Gördüğünüz gibi. Killer'da ateş etme özelliği var arkadaşlar ama Deathslinger'ın aksine çekmek yerine direkt hasar veriyor. O yüzden bir tık zor. Ne yapıyor adam?
D dört attı kanka, şu an arkasındayım.
Hop, selamun aleyküm. Ananı satayım. Önüme C dört bırakmış. Hiç problem değil. Hop hop hop. O, looplayacağız burada. Tamam, çok iyi. Gel oğlum. Enayiye bak, enayiye bak. Neler yapıyor? İş, buradayım, buradayım. Gerizekalı. Al.
Ben buna...
<laughs> Kafasına medkit attım. Psst. Hop buradayım. Hop hop. Ha enayi. Hop, I'm here.
Ben kapanıyorum lan artık.
Enayi moruk. Ananı satayım, vurdu ya. Oğlum adam bayağı oturdu, nişan aldı ya. Düşünsene D B D'de şöyle bir killer geldiğini. Vurduğun gibi hasar.
Etsene lan.
Evet arkadaşlar, jeneratöre oturalım. O da şu şekilde yapıyor. Bildiğiniz D B D gibi. D B D'den çok daha hızlı yapılıyor ama.
Burada bizi medkit atarsın da.
Smoke attım. Abi beni izliyor tellerin arkasından. Katil bayağı noob. Tamam, senin izini kaybettirdim.
Ama smoke ne kadar işe yaradı lan.
Kendime çektim. Hı?
Smoke çok işe yarıyor bu arada.
Evet.
Kendimi bile göremiyorum.
C dört attı.
Ananı.
O taraflara bir yere. Onları satayım. C dört çok korkunç. Hop buradayım.
Smoke içindeyim şu an.
Enayi. Stun atma var mı? Koş koş koş.
Var. Var var.
Oğlum beni sıkışt.
Aa! Lan!
Atla.
Atlamadı, çar atlamadı.
<laughs>
Çar diye atlamadı.
Oo, yerde öldürmeye çalışıyordum. Bana geliyor. Allah. Oğlum atlasana ya. Tabii mekanikler. Evet, Wiggle arkadaşlar.
Dolabı astı direkt ya. Wiggle atmak bu arada hızlı baya. Dolaptayken de böyle ses çıkartıp info verebiliyorsunuz takım arkadaşınıza. Oğlum ayak sesleri baya sa- Bu arada oyunun sesleri çok saçma lan. Şöyle atlayayım kaçmak için. Boro falan var mı? Geri hemen. Hop double back. Bu arada infinite falan yok arkadaşlar. Sınırsız. Yani her şeyden atlayabiliyorsunuz.
Ananı satayım, boyun benden nefret ediyor.
<laughs> Hastır palet. Aha paleti kırdı. Şöyle. Allah bir daha bir daha bir daha.
Ne işe yarıyor?
Woo!
Anasını <laughs> Nasıl yaptım?
Aa stun yedi. Palet stun yiyor mu ya? Dur.
Yiyor yiyor.
Hop. Şiş, enayi moruk ya. <gasps> Geliyor lan. Şuradan atlamam lazım. Şöyle alta basıp tutup arkanızı inceleyebilirsiniz. Ee, ama D B D'deki kadar konforlu değil tabii ki. Anam bana geliyor. Hop bir daha. Hop double back. Tamam tamam tamam. Oo, gel babana gel babana. Çok hızlı Gökhan bu. Ah ah ah.
Bak.
İndir şunu indir şunu.
Bloodlust otuz beş.
Şöyle geç. Hop bir daha. Aha işte bu.
Bloodlust otuz beş mi oldu?
Bloodlust. O Bloodlust mı?
Benim öyle bir şey var mı?
Ben şunu da indirmem lazım. Oğlum çok hızlı geliyor yani. Ne bileyim Bloodlust olabilir. Atla şurada. At. Ah.
Arada olur öyle şeyler. Gelenek.
Şöyle bir de first person oynama şansınız var da bu çok korkunç yani.
Yani bu.
Anam burada camp atıyor, camp atıyor. Oğlum D B D'ye de mi ya?
Ne yapalım orada?
P U B G'de de mi camper'a denk geldik?
Bir şey yok mu?
Kanka adam camp <laughs> atıyor. Oğlum helal lan. Bak Gökhan önden git hasar al.
Ben alırım. Dur dur.
Ananı sikim C dört attı. C dört attı. Anam adamı düşürdü yine.
Düştü mü geri? Flash save, flash save.
Flash save mi? Var, var mı?
Dur. Ne bileyim.
Sen de?
Öğrenci.
Sen de? Ananı sikeyim.
Oldu, oldu.
Aldı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu.
<laughs>
Oğlum flash save.
Suratına da.
Dur bir dakika. Arkadan sıvışmam. Ananı sikeyim.
Flash save.
Sıvışamadım. Koş oğlum koş. Help. İmdat.
Flashlight'ım yok.
Orospu çocuğu. Buradayım buradayım.
Tem sandığı falan yok mu ya?
Gel gel gel. Baban da loop başlasın. Ah atla. Uuu, çok korkunçtu. Çok korkunçtu. Buradayım buradayım buradayım. Gel burada da bir tane palet. Kır kardeşim onda. Map'in O P'liğini kesiyorsunuz mu arkadaşlar?
Item alabiliyoruz mu bir yerden?
Evet bende galiba. Aa! Ha, ha, ha. Çıt çıt çıt. Woo! İşte bu işte bu işte bu.
Hayır, o, onu demedim de item item alabiliyoruz mu?
Çok korkunç.
Bir tane mi veriyor oyun başında?
Evet evet. Yok chestlerden açabiliyorsun.
Chest yok, göremedim hiç ben.
Ben gördüm de açamadım.
Nerede var? Bir tane tüy atsana bana.
Öleceğim. Bir dodge. Oy. üç yüz seksen. Oh! Oy. Şöyle bir de.
Araya giriyorum ha.
Ah be oğlum manyak manyak dodge'ladım ha. Yavaş.
Ben sandık arıyorum.
Çok iyi. Ama wiggle daha hızlı atıyorsunuz. Blok yedim. Blok yedim ben.
O ne demek?
Vallahi bloklandım yani. Şöyle bak, şöyle bir şey yapsam.
Aa, kaçtın, nasıl kaçtın?
Hop. Üf. Oğlum trikleri kes.
Nasıl kaçtın sen?
Wiggle'ladım. Atla şuradan. Of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Annenle sikeyim buraya ne?
Sandık var yukarıda abi.
Gökhan sıçtım.
Kanka şu an
Adam C dörtlüyor beni.
yardım edemem. Gen yapıyoruz.
Atla, çok iyi kaçtım lan. Adam C dört atarken fırladım. Geçmedin.
Double hill, double hill.
Evet arkadaşlar, bütün jenler bitti. Kapılar da bu şekilde. Şöyle açabiliyorsunuz. Kapı bu arada inanılmaz hızlı açılıyor.
Olay save çok güzeldi bu arada.
Killer bende. Fuck, C dört attı. Silah aç, indir o silahı indir. Hareket yapma. Kapıyı kempliyor oğlum. Bir dakika, T-bag atmazsak olmaz.
Geliyorum. <chuckles> Kıyamam.
Müzik varmış lan bu arada.
Dans yok mu ya? Var var. Aa, suratına bir şey mi atladı? Aa.
Vuramıyor enayi. Hop, yüz seksen ül vahşet. Hadi görüşürüz. Kaçış başarılı arkadaşlar. B P veriyor ama bu B P Blood Points değil bildiğim kadarıyla.
Dans ediyor.
Evet, Survivor tarafında maç böyleydi. O zaman bir de Killer'da bakalım. Arkadaşlar bu arada şundan da bahsedelim. Bu etkinliği oynarken aynı zamanda Dwight'e özel bu skin'i kazanabilirsiniz. Bunun için P U B G oyununa sahip olmanız gerekiyor. Oyunun içinden e, bu siteye geliyorsunuz. Bir ana sayfada bir e, yönlendirme var zaten. Oradan bu görevleri göreve başla deyip bir el P U B G modunda D B, P U B G'de D B D modunu oynarsanız bu Dwight skinini, beş round oynarsanız P U B G'de bir sprey kazanıyorsunuz. on round oynayınca P U B G'de Nurse maskesi kazanıyorsunuz. Bunları almak isterseniz istemezsiniz bilmiyorum ama bir round oynayıp P U B G'deki, e, D B D'deki Dwight skinini alabilirsiniz. Zaten P U B G bedava bir oyun. Sizde yoksa bile indirip sırf bu skin için oynayabilirsiniz. O zaman devam edelim. Let's go. Evet arkadaşlar, başladık. <laughs> Elimde silahım var. Deathslinger'ım. C dörtlerimiz de var. Palamız da bu şekilde. Haydi bakalım. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Killer'da biraz first person. Tabii ki de hantallık var. Şöyle nişan aldım. Oh, sıyırdı var ya.
Ee, kötüsün.
Bir de aa, ayak izlerini yapmışlar.
Kötüsün.
Oh no. Uh, yakından zor tabii. Bir dakika, palamı, palamı çekemiyorum. Hop, bir hit. Atma flash'ı.
Flash değil bence o.
Enayi.
Bombası.
Kanka hit atmak neymiş o ya? Oo, hit atmak bayağı kanser.
Niye herkes burada?
Oğlum C dört neyle patlatıyorum? Neyse şunu vur.
Sanırım aynı tuşla.
Hop yat oğlum. E, sırtımızı alıp hemen dolaba götürmem lazım. Aa, wiggle barlarını da görebiliyorum. Evet, ilk hook'u aldım. Şimdi şu jende bir eleman var. Hmm, Gökhan. Yoksa sen misin?
Kötü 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 kötü. Kötü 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 kötü. Hayır.
Aa, gel buraya. Aa, cephanem bitti. Hmm, dolaptan yenilemem gerekiyor lan. Huntress'in baltası gibi arkadaşlar. Hop.
Kötü.
Oğlum ne kadar ki bunun menzili acaba?
Oh. Evet.
Uf, nasıl ya? Boom. Aa, yes. <laughs> Paleti kıracağım. Gel oraya. Yadın ağzına nanay. Şimdi geleceğim geri. Hop.
Alıyor musun?
Oha, adama bak neler yapıyor. Biz onlara göre daha yavaş volt atıyoruz arkadaşlar. Hem de bayağı.
Ya bunlar niye can yapmıyor?
Oğlum hit atmak çok zor lan palayla. Hop yat oğlum.
Tam vuramıyorum.
Şunu kır. Palet çok hızlı kırıyor en azından. Tamam tamam tamam. Öyle. Hop. Oğlum ya eğimi keseceksin de işte vurabilsek.
Bu arada bizde yorulma barı var mı?
Abi bu ne, dibindeyim.
Kanka bizde yorulma barı varmış bu arada.
Ciddi diyorsun.
Hmm, yorulabiliyormuşuz.
Bu ne abi, adam beni soktuğu lupa bak. Kanka hit biraz bok gibi desem ne dersin?
İnanırım. Ha, ben de senden daha iyi.
Vurmuyor oğlum. Ay ananızı avradınızı. Böyle killer mı olur oğlum, bu ne ya? <laughs> Sadece silah oynayacağım bugün işte.
Bence, bence o C dört
Pala çok boktan. Ee, pala çok boktan bu arada, şakasız. Ben silah kullanayım.
skill check'ler çok başta çıkıyor ya.
Abi bu arada hit de atıyorum, hit değil. Hop. Bu ne abi, daha ne? Ha, sonunda yani vurmaya karar verdin. Adam ne yapıyor şu an abi? Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum sizin Luda salak mı? Ay ben palayla çok vakit kaybettim. Atma. Hiç ya.
Nasıl?
Ha.
Nasıl çık düşmedi o?
Ha demek ki yapamadın.
Niye düşmedi o? Nasıl da biliyorum diğerine.
<laughs> Hop yat. <laughs> Oo evet evet bebeğim, loopla böyle. O shit.
Oh. Dur geliyorum dur. Bekle. Yok mu oğlum burada kan şey dolap ya?
Ananı satayım, bu oyun bug'lı.
<laughs>
Ya çık şuraya.
Ya vurmuyor ki ya.
Lan bu adama takıldım.
İşte bu. Amına kodumun köleleri sizi. Git adamı al. Adamı al, geliyorum. beş saniyeniz var. Oğlum bunlar hit de neyse yani. Kadın. Oo arkadaşlar tabi fall damage yok. Böyle saçma şeyler. Hey bro. Kafana sıkma vakti geldi. Ya da şöyle yapalım. Ba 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 boom. Kanka bomba atıyorum da. Bomba işe yaramıyor lan. Ya bomba yerini göstermek içinmiş, hasar vermiyormuş. Çatıya mı çıktın amına koyayım? <laughs>
Vallahi yokum.
Ya o ne oğlum?
Yokum burada.
Yani gerçekten. Oğlum gölgen nerede gözüküyordu bir görsen. Ne ala?
O ne saçma, nasıl gölgem gözüküyor?
İnsan aşağı çıkmıyor.
Yok kardeşim, ben Survivor değil miyim? Sen buraya nasıl geliyorsun ya?
Gel, kay biraz yana geleyim. Al lan. Heh.
O bug'a sokmamız yok mu anlık?
Yani sonu o gibi. Evet. Bu şekilde. Entity. Uuu, gidiyorsunuz ha.
Allah aldı bizi götürdü.
Merhametsiz katil. Katil. Evet arkadaşlar, D B D, P U B G D B D'de bu şekildeydi. Yani eğlencelik, basit bir mod tabii ki de çok bir şey beklememek lazım. Yine de buna da uğraşmış olma, olmaları bence iyi bir şey yani. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi skin'i almak için oyun oynamanız gerekiyor. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.